Şimdi birleştirme yapacağız. Dediğim gibi burası aynen duruyor. Ben buradan hepsinden birer kopya alacağım. Öncelikle şunu birleştirelim. Bunun ilk ikisini birleştirdikten sonra ufak tefek eksiğimizi gediğimizi göreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> ee, burada şu neyse buraya attı. Enter. Bu kadar uzağa gitmeye gerek yok. Şurada şurada alalım. İlk ikiden sonra eksiğimizi gediğimizi tamamlayıp sonra diğer komple şeyi tamamlayacağız. Birincisi bu. C O Enter. İkincisi yine oradan alıp gelebiliriz. Buradan da kendi üzerinden kopyalayabiliriz. Şuradan tutuyoruz. Şu kare çıktığında bırakıyoruz. Şunu D I Enter'da şunu ölçelim. elli geliyorsa tamam, sıkıntı yok demektir. Şimdi orada yaptığımız gibi bakın şu olmayacak. Şu olmayacak. Şu ara boş. Burada herhangi bir girinti çıkıntı yok. Şimdi bakın şurada bir tane çizgi var. Bir de üstte var iki tane. O yüzden e, iki tane çizgi var. Her seferinde birer daha tıkladığımda bir, bir daha tıklamak zorunda kalıyorum. Bunun yerine şöyle komple seçebilirim. Aşağıdan yukarıya. Bakın yukarıdan aşağıya kadar. Seçtiğimde ikisini aynen seçer. Bunlar olmayacağına göre şu, bu. Şuraya sildim. Bununla bunu da silebilirim. Şunu da şunu da sileyim. <coughs> Şu da olmayacak. Bu da olmayacak. Enter. Bu şekilde bunlar olmayacak ve geri kalan olacak. Ezan okunuyor. Ve bu şekilde de eksiğimizi tamamlamış olduk. Şimdi tamam, iki kat oluşturduk ve tamam şimdilik. Şimdi diğer katları birleştirelim.